When this man saw that his little boy had ingested a poisonous substance, his first reaction was to head for the emergency department of the nearest hospital.
Oğlunun zehirli bir maddeyi yuttuğunu gören bu babanın ilk tepkisi çocuğunu derhal bir hastanenin acil servisine götürmek olur.
Had the child lost consciousness, this would have been the right reaction.
Çocuk kendinden geçmişse bu yapılacak en doğru harekettir.
But in ninety-nine percent of cases of poisoning, urgent transportation to the hospital is not necessary.
Ancak zehirlenme vakalarının yüzde doksan dokuzunda hastanenin yolunu tutmak gerekmez.
A phone call to the local poison control center is the best course of action.
Derhal bir hekime telefon ederek alınması gereken ilk tedbirlerin ne olduğunu öğrenmek en doğrusu ve vakit kaybetmemek açısından en etkilisidir.
First aid treatment for poisoning can often be done right in the home. In Europe and North America, any citizen can phone a poison control center to receive assistance in the case of poisoning.
Zehirlenme vakalarının çoğu evde yapılacak ilk yardım girişimi sonucu tehlikesizce atlatılır. Batı ülkelerinin birçoğunda tıpkı yüz on sekiz ya da yüz on bir gibi telefon numaralarıyla bağlanılan zehirlenme ilk yardım merkezleri vardır.
Specially trained technicians and physicians are on hand to respond rapidly to all such emergencies.
Bu son derece yararlı hizmetin olmadığı ülkelerde de hiç olmazsa bir hekimden telefonla yardım istenebilir.
Every year, many cases of poisoning occur, often in the home and often involving children. The severity of the poisoning depends on the victim's build and on the nature of the poison.
Kendi uzmanlık dalı olmasa bile bir hekimin önerileri acil müdahaleye yeterli olacaktır. Her yıl çoğunluğu ev ortamında ve daha çok çocukların kurbanı olduğu binlerce zehirlenme vakası oluyor.
Food poisoning may appear to be the most common type of poisoning because it tends to strike whole groups of people at a time, spreading the fear of an epidemic.
Vakanın ciddiyeti kişinin direnci ve alınan zehrin güç ve miktarına bağlıdır. En çok karşılaşılan zehirlenmelerin yediklerimizden olduğunu düşünülmesinin nedeni bu tip zehirlenmelerin çoğu zaman büyük grupları etkilemesidir.
In fact, medications and household cleaners are responsible for the majority of cases of poisoning.
Aslında ilaç ve temizleme maddelerinden olan zehirlenme vakaları yiyeceklerden olanlardan daha fazladır.
The most likely victims of poisoning by household cleaning products are youngsters who have a tendency to put everything in their mouths, including corrosive scouring powders, bleach, and drain openers.
Zehirlenmelerin kurbanlarının çoğu da her bulduğunu ağzına atma eğiliminde olan çocuklardır.
The effects of poisoning vary according to several factors.
Zehirlenmenin sonuçları birçok faktöre bağlıdır. Bakılacak ilk şey zehrin hangi yolla vücuda girdiğidir.
The first factor is whether the product is inhaled, swallowed, or absorbed through the skin.
Solukla mı, yiyecekle mi yoksa deri yoluyla mı?
The second factor is how the body reacts to the poison.
İkinci faktör vücudun zehire karşı direncidir. Üçüncü olarak da zehirli maddenin zehirleyici yapısı önem taşır.
Third, the toxicological characteristics of the substance must be taken into account. Other considerations which lead to wide variations from one individual to another are the length of exposure to the toxin and the person's age, weight, and sex.
Vakadan vakaya değişiklik gösteren bir başka unsur, zehirle temas süresinin uzunluğu, zehirlenen kişinin yaşı, kilosu ve cinsiyetidir.
Some poisons have local effects.
Bazı zehirlerin etkileri bölgeseldir.
For example, swallowing a caustic substance can irritate the mouth and stomach.
Örneğin, kostik bir maddenin yutulması ağızda ve midede etkili olur.
Other poisons have a systemic effect linked to the absorption of the toxin.
Oysa bazı zehirler, zehrin kana karışması sonucu belli bir organı etkiler.
For example, medication poisoning can cause cardiac problems.
Örneğin, ilaç zehirlenmeleri kalp krizine kadar giden bir etkiye sahip olabilir.
Poisoning can endanger almost all of the body organs and functions, including the state of consciousness, the respiratory function, the blood flow, the liver, and the kidneys.
Tüm vücudu etkisi altına alacak zehirlenmeler de söz konusudur. Bunlar bilinci, solunum fonksiyonlarını, dolaşımı ya da sindirim sistemini etkileyebilirler.
Let's look at food poisoning and some of its causes.
Şimdi de besin yoluyla zehirlenmelere bakalım.
These problems can usually be attributed to improper food storage and handling techniques, and to a lack of hygiene in homes and restaurants.
Bunların nedeni genellikle besinin uygun olmayan şartlarda ve uzun süre korunması ve mutfaklarda temizlik şartlarına uyulmamasından kaynaklanır.
If certain foods like meat and milk products are exposed to air and stored at room temperature, they may become contaminated by bacteria, which makes them unfit for human consumption.
Et ve süt gibi bazı besin maddeleri bir süre oda hararetinde kalırlarsa bakteri üretirler ve bu da zehirleyici bir etkiye neden olur.
There are an incalculable number of bacteria and germs that cause food poisoning.
Besin zehirlenmelerine neden olan bakteri ve mikropları saymak mümkün değildir.
As a result, each case is unique.
Bu nedenle de her vaka kendine has özellikler taşır ve hemen bir hekim tavsiyesine başvurup uygun önlemleri almak önemlidir.
Sometimes medical advice from a physician is the only way to evaluate the defenses of the sick person. In general, when the only symptoms are an upset stomach and fever, rest and a liquid diet are sufficient for the patient to return to health.
Hastanın şikayetleri mide bulantısı ve düşük ateşle sınırlıysa hasta dinlenme ve su rejimiyle eski sağlığına kavuşur. Ne var ki hastanın ateşi yüksek ve kusma ve kasılma halleri görülüyorsa derhal tıbbi müdahale gerekiyor demektir.
On the other hand, if the patient has high fever, vomiting, or convulsions, it's best to call a doctor or the poison control center. Both people and animals can pick up an infection called salmonellosis from the bacteria Salmonella.
Hem hayvanlar hem insanlar Salmonella bakterisinden tifo kapabilirler.
These bacteria can contaminate poultry, such as chicken.
Bu bakteri özellikle kanatlı hayvanlarda çok yaygındır.
Symptoms of salmonellosis resemble those of gastroenteritis.
Salmonella da denilen tifonun ilk arazları mide ve bağırsak iltihabı ile karıştırılabilir.
The illness appears after a twelve to twenty-four hour incubation period.
Bu hastalık on iki ila yirmi dört saat arasında değişen bir kuluçka döneminden sonra ortaya çıkar.
It causes diarrhea lasting three days, accompanied by vomiting on the fifth day. Other symptoms include abdominal pains, high fever, shivering, dehydration, and muscle spasms.
İlk gününde kusma da olan ve üç gün süren bir ishalle kendini gösterir. Karın ağrıları, yüksek ateş, titreme, su kaybı ve adale kasılmaları diğer belirtilerdir.
There are two precautions you can take to avoid salmonellosis.
Salmonella'dan korumak için şu iki önlem alınmalıdır.
First, always store food in the refrigerator until it's ready to be cooked.
Öncelikle besinler pişinceye kadar buzdolabında tutulmalıdır.
Second, always cook food at the temperature recommended by food guides, never at a lower temperature.
Ayrıca yemekleri daima tarifinde gösterilen sıcaklıkta pişirmek gerekir. Ağır ateşte pişirmenin sakıncaları vardır.
In most cases, the best remedy is to keep the intestine at rest.
En iyi iyileşme yolu bağırsakları dinlendirmek, fazla yormamaktır.
Consume plenty of rice, rice water, and flat soft drinks.
Olabildiğince çok lapa türü pirinç yenilebilir ve bol likit içilebilir.
If the main symptoms have not disappeared after twenty-four hours, the doctor may prescribe antibiotics.
Eğer belirtiler yirmi dört saat zarfında kaybolmazsa doktor antibiyotik önerebilir.
Another common form of food poisoning is caused by the bacteria Staphylococcus.
Besin zehirlenmelerinde bir diğer yaygın bakteri türü de stafilokoktur.
In most cases, the tainted meat or cooked preparations, like pâtés and deli meats, which have become contaminated because they were handled in an unhygienic manner.
Hijyenik olmayan ortamlarda kısmen pişirilmiş gıdalarla şarküteri tipli gıdalarda bu tehlike vardır. Elinde yara ve çizikler olanların besin maddelerini tutarken eldiven giymeleri gerekir.
Anyone who has open or perforated sores or boils on the hands should wear gloves when handling food.
Another fortunately very rare form of food poisoning is botulism.
Son derece kuvvetli bir zehir olan botulin sadece oksijensiz ortamlarda yaşayan bir bakteri türüdür.
It's an extremely serious poisoning caused by bacteria which only grow in an environment without oxygen.
Neyse ki oldukça ender rastlanılır.
Spores of these bacteria live in soil and stagnant water.
Bu bakterinin sporları toprak altında ve durgun sularda bulunur.
From there, they can contaminate vegetables, fruit, hay, and aquatic plants.
Bunlardan sebzelere, meyvelere ve su içinde büyüyen bitkilerine bulaşır.
They may also be found in the intestines of pigs, certain herbivores, and occasionally fish.
Domuzların bağırsaklarında, bazı otçularda, ender olarak da balıkların bağırsaklarında yuvalanırlar.
These bacteria are called anaerobes because they can only live and grow without oxygen.
Sadece oksijensiz ortamlarda yaşayıp gelişebilirler. Bu nedenle konserve edilmiş besinlerde ve şarküteri ürünlerinde yaşama ve gelişme imkanları vardır.
That's why botulism usually affects people who have consumed canned goods or deli meats that were prepared at home. A few basic precautions should be followed to prevent botulism.
Bu bakteriden korunmak için alınacak birkaç temel önlem vardır.
Always sterilize containers and jars and cook vegetables at a temperature above boiling.
Konserve kutuların ve kavanozların sterilize edilmesi, sebzelerin mutlaka kaynatılarak pişirilmesi bu önlemlerdendir.
Deli meats must be adequately salted and smoked.
Şarküteri ürünlerinin iyi füme edilmesi de bu grup besinler için şarttır.
Throw out any canned food that is rounded or gives off expressive odors such as the smell of gas when opened.
Şişmiş ya da açıldığında tıslama şeklinde bir sesle gaz kaçıran ve kokular yayan konservelerin kesinlikle yenilmemesi gerekir.
Many people fear eating mushrooms because of the possibility of poisoning.
Zehirlenme korkusuyla mantar yemekten çekinen birçok insan vardır.
It is true that mushrooms have caused many cases of poisoning.
Gerçekten de mantarla zehirlenme vakalarına sık rastlanılır.
For example, mushrooms of the genus Amanita contain a deadly toxin.
Örneğin şapkalı mantarların bazı türleri çok zehirlidir ve ölüme neden olur.
It is difficult to distinguish edible mushrooms from poisonous ones.
Aslında zehirli mantarı zehirsizden ayırmak oldukça zordur.
Be extremely careful and take no chances.
Bu konuda hiçbir tehlikeyi göze almamak gerekir.
There is no truth to the old adage that claims that mushrooms which peel easily are edible.
Eski bir inanca göre kolayca soyulan mantarların zehirsiz olduğu doğru olmadığı gibi en zehirli tür olan şapkalı mantarlar kolay soyulan mantar türüdür.
The toxic Amanita mushrooms fall into this category.
Bu mantarların virüsü ile zehirlenme dayanılmaz bir ağrıya neden olur.
Poisoning due to Amanita virosa is particularly painful. Its main symptoms are abdominal pains, cold sweat, intense thirst, vomiting, and diarrhea.
İlk belirtileri karın ağrısı, soğuk terleme, aşırı susuzluk, kusma ve ishaldir.
The liver and nervous system are damaged.
Zehir karaciğer ve sinir sistemini tahrip eder.
The patient may become delirious, enter a coma, and die.
Hastada önce bir çırpınma hali gözlenir, komaya girer ve yaşamını yitirir.
Another form of poisoning is metal poisoning.
Madenle zehirlenme de bir başka grup oluşturur.
Most cases of metal poisoning are caused by contaminated water or air.
Bu zehirlenmeler genellikle su ya da hava yoluyla olur ve kaynağı sanayi kirliliğidir.
The main source of contamination is industrial pollution. Mercury is highly toxic and all its compounds are dangerous.
Civa ve tüm bileşikleri çok zehirleyicidir.
It can contaminate not only water and soil, but air as well.
Sadece su ve toprağı değil, havayı da zehirler.
As with all atmospheric pollutants, the presence of mercury in the air increases with industrial development.
Sanayi devrimiyle atmosferdeki hava kirliliği arttıkça içindeki cıva miktarı da artmaktadır.
All forms of lead are poisonous.
Kurşun da zehirleyici etkisi olan madenler grubundadır.
Lead poisoning occurs surreptitiously over many months and even years.
Zehirli etkisi sinsice olup uzun aylar hatta yıllar alır. Ne var ki çok az miktarlarda da alınsa birikim sonucu yaşamsal tehlike taşıyacak bir doza neden olabilir.
Even if lead is absorbed in minute quantities, its action is cumulative and can lead to serious poisoning.
Günümüzde kurşundan zehirlenmeler eski evlerin su tesisatından, silah sanayinden ve rafinerilerin çevrelerindeki toprağı kirletmesinden ileri gelmektedir.
Today, the main sources of lead poisoning are the piping of old homes, as well as munition factories, battery manufacturers, and refineries, which contaminate the surrounding soil.
Her ne kadar besin ve metal zehirlenmeleri önemli ve tehlikeli ise de ilaçtan zehirlenmeler çok daha yaygındır.
Although food and metal poisoning is dangerous, medication poisoning is far more common. In fifteen percent of cases, the victim acted deliberately, while in seventy-six percent of cases, some kind of error occurred.
Bu tür zehirlenmelerin yüzde on beşini kişiler yaşamlarına son vermek için bilinçli olarak gerçekleştirseler de ilaç zehirlenmelerinin büyük kısmı hataen ve kazaen olur.
Antidepressants like lithium are the leading cause of drug poisoning.
Depresyona karşı kullanılan lityum gibi bazı maddelerle zehirlenme, ilaç zehirlenmelerinde sık rastlanılan bir durumdur.
Most accidents occur when the directions for use are not followed.
Bu tür zehirlenmelerin neredeyse tamamı ilacın önerilen dozlara uygun olarak kullanılmamasından ileri gelir. Valium gibi sakinleştiricilerin hatalı kullanımı da yaygın bir zehirlenme nedenidir.
Tranquilizers like the widely used Valium, trademarked for diazepam, are another major source of poisoning.
Bunalımı gidermek için kullanılan Valium tipi ilaçların genellikle çabuk ve etkin olması düşüncesiyle fazla dozda alınması bu zehirlenmelerin ana nedenidir.
These drugs, designed to diminish anxiety and mental activity, are often used improperly by adults who believe that all their problems can be solved by a few pills.
Bu halde solunum ve dolaşım sistemi zafiyeti görülür ve bu durum koma ve ölüme kadar gidebilir.
An overdose of tranquilizers can cause coma, as well as respiratory and circulatory depression. Every year, many children are the victims of accidental poisoning from medication that contains A S A, like aspirin and anacin.
Her yıl sayısız çocuk aspirin ve anasin kökenli ilaçlarla bilinçsiz olarak kazaen zehirlenmektedir.
This common product becomes very dangerous when the recommended dose is exceeded.
Bu basit ilaçların gereğinden fazla kullanılmasının böylesi tehlikeler taşıyacağı insanın aklına gelmeyebilir.
Children should be warned of these dangers as soon as they are old enough to understand.
Ama özellikle çocuklar belli bir bilince ulaşınca bu tehlike onlara da öğretilmelidir.
The average home contains a hoard of various toxic substances.
Evlerde kullanılan malzemeler arasında birçok zehirli maddenin bulunduğunun bilincinde olmalıyız.
Ordinary household cleaning products like scouring powders, bleach, paint strippers, antifreeze, turpentine, varnish, drain openers, pesticides, and chlorine tablets for swimming pools.
Toz deterjanlar, çamaşır suları, antifriz, böcek ilaçları her yıl binlerce insanın ve özellikle çocukların zehirlenmesine neden olmaktadır.
These products cause numerous cases of poisoning every year.
Bu tür malzemelerle zehirlenme vakaları ilaç zehirlenmelerinin hemen arkasından gelir.
They are the second leading cause of accidental poisoning after medication.
Bu malzemelerin üzerine mutlaka zehirli olduklarını gösteren yazı ya da işaretler konulmalıdır.
That is why they are labeled dangerous domestic products, or D P.
Bunlardan bir yudum almak bile ölüme kadar giden çok ciddi sindirim sistemi sorunlarına yol açabilir.
A single mouthful of some of these products can cause serious internal injuries and even death.
Ciltle temas halinde ise deride örselenmelere neden olur.
If they come into contact with the skin, they can also cause severe burns. What other steps can be taken to make homes safer for children?
Çocukların zehirlenmeleri tehlikesine karşı ne gibi önlemler alınacağını sanırız herkes biliyor.
Dangerous household products should be stored out of children's reach, or better yet, in a locked cupboard.
Ama önemli olan bunları uygulamayı ihmal etmememizdir.
It's best not to store medication on the top shelf of the medicine cabinet.
İlaçları ilaç dolabının en üst rafına dizmek akılcı bir önlemmiş gibi görünebilir.
Children may be curious and attracted by the brightly colored bottles and climb up to investigate.
Ne var ki çocukların merak duyguları ve yaratıcılıklarıyla mücadele etmek zordur. Bunun en güvenli yolu bu tür malzemeleri kilit altında tutmaktır.
Keep all medication in a locked drawer. Any out-of-date drugs should be disposed of safely.
Kullanım süresi geçmiş ilaçları başkasının eline geçmeyecek şekilde yok etmek gerekir.
Never use a friend or family member's prescription, and never suggest to children that pills are candy.
Bir başkasına ait olan reçetenin kullanılması düşünülmemelidir bile. Çocuklara ilacın şeker yerine geçmediği, onları ileride ilaca karşı ürkütmeyecek bir şekilde açıklanmalıdır.
To avoid food poisoning, verify the source of products and pay careful attention to food storage conditions.
Gıda zehirlenmelerine karşı yiyeceklerin pişmeden önce de sonra da doğru yerde ve şekilde korunmasına özen gösterilmelidir.
If, despite these precautions, a poisoning occurs, call your local poison control center immediately.
Alınan bütün önlemlere karşın bir zehirlenme olursa bir doktoru arayarak yapılması gerekenlerle ilgili bilgi almayı ihmal etmemeliyiz.
They will tell you what to do. If you cannot contact them, call emergency toll.